Sizde bir laf var. Nasıl diyorsunuz? Ağzını bıçak açmıyor. <laughs> Ne laf? Anlamıyor ben, herkes çok gergin. Niçin?
Neden gerilelim Monsieur?
Bilmiyor, bana bir kahve bile ikram etmiyorsunuz.
Efnan, Azime'ye söyle bir kahve yapsın beyefendiye.
Aslında Matmazel çok daha güzel kahve yapıyor.
Ben hemen yapayım kahvenizi.
Bu akşam yemek toplamak sebebi nedir?
Aziz'le Efnan'ın düğününü konuşmak için toplandık Monsieur Pierre.
Aa, ne hoş.
Ya.
Efnan, ne oluyor? Bu gavurlar ne arıyor? İçeridekilerin herkesin suratı kireç gibi bembeyaz oldu.
Silahları arıyorlar.
Bulamazlar ki.
He, bulamazlar. Aşağıda 4 kişi kapalı kaldı. Bu gece silahları kaçıracaklardı.
Ne?
Sus, duyacaklar.
Bir şey bulamadılar. Ahıra da bakıp giderler. Vaktimiz var. Başarabiliriz.
Möse Bey kahve istedi.
Kahretsin.
Aziz Bey artık silahları çıkaramayız.
Şimdi yaparsak çıkarabiliriz.
Aziz Bey nasıl çıkaracağız adam burada?
Aşağı ineceksin.
Askerleriniz hiçbir şey bulamadılar.
Arama işi daha bitmedi.
Boşuna arıyorlar. Hiçbir şey bulamayacaklar.
Matmazel Efnan'la düğününüz için burada bütün aile toplanmış bulunuyorsunuz, ne güzel. Amcanız da dedenizden kalma bağ evine bakmak için bu gece burada değil anlaşılan.
10 dakika içinde çıkarmak zorundayız.
Ya sen bizi heyecandan gebertmeye yemin mi ettin? Asker dolu ortalık, nereye çıkıyorsun?
Gittiler mi?
Yok. O delege olacak adamın kahvecisi tuttu.
Allah'ım sen soktun, sen çıkar bizi buradan ya.
Olmayacak. Yetişemeyeceğiz sınıra.
Yetişeceğiniz.
Silahları nasıl çıkaracağız? Bahçe asker dolu.
Evin içinden çıkaracaksınız.
Pierre içeride, Pierre.
Biliyorum. Aziz Bey'im dedi ki biz onu oyalayacağız. O sırada siz bütün silahları 3 sandığa sığdıracaksınız. Mutfağın içinden arka bahçeye çıkaracaksınız.
Yok artık.
Yapabilirsiniz.
Yapamayız bacım, adam içeride.
Ya bizi görürse?
Biriniz önden çıkacak, arabayı arka bahçeye getirttirecek.
Hala anlatıyorsun be bacım. Olmaz dedik.
Olur.
Buyurun Hulusi Bey.
Merci, mademoiselle. Bu küçük hanım kim?
Bizim misafirimiz.
Ne kadar hoş bir küçük misafir hanım. <laughs>
Ay!
Ay.
Hala.
Ay.
Halacığım. İyi misin?
Nigar Hanım.
Ay.
Hala, halacığım, halacığım.
İyi misin hala? Gözünü aç gözünü.
Hadi halacığım. Hala.
Hala iyi misin?
Halacığım.
Delireceğim ya. Ne oluyor burada?
Halacığım. Halacığım aç gözünü.
Halacığım.
Bir doktor mu çağırsak?
Tansiyonu yükseldi herhalde halacığım. Halacığım.
Hala, halacığım, halacığım.
Ay halacığım.
Geliyorlar.
Yavaş abi. Gelin, gelin, gelin. Bıraktım. Bir tek sandık kaldı.
Ben bu gece ölmedim ya Mustafa. Bir daha asla ölmem.
Ne ölmesi ben oraya ağzından yel alsın. Başaracağız. Bize ölmek yok. En azından bu gece. Hadi.
Örtün üstünü.